Evet, gördüğünüz gibi fanımızı söktük. Öncelikle arızanın fandan mı yoksa kombimizin anakartından mı olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Bunun için gördüğünüz gibi şu üst taraftan sökmüştük ve şuradan iki tane kablosunu boşa düşürmüştük. Şimdi bu kabloları takip ederek hemen yan tarafından bakın takip ettiğim zaman kart üzerinde nereye giriyor tespitini yapmamız gerekir. Gördüğünüz gibi şu kablomuz bakın şuradan geliyor. Şuradaki soketle karta bağlantı gerçekleşiyor. Yani kart üzerinden fanın beslemesi şuradaki kahverengi ve sarı olan iki kablodan gerçekleşiyor. Fanımızın çalışması için karttan bu iki kabloya iki yüz yirmi volt enerjinin gelmesi gerekiyor. Hemen şuradaki kablo girişlerini ölçtüğümüz zaman iki yüz yirmi voltu görmemiz gerekir. Eğer buradan iki yüz yirmi voltu görmüyorsak, yani kartımızdan bu kablolara iki yüz yirmi volt enerji beslemesi olmuyorsa sorunumuz fandan değil karttan olabilir arkadaşlar.